Merhabalar, adım Ertan Erbek. Bu görselimizde e, DrayTek firması tarafından T R sıfır altmış dokuz e, aracılığıyla DrayTek cihazlarını e, yönetmek için üretilmiş olan A C S S I sisteminin bir sisteme nasıl yüklendiğini göreceğiz. A C S S I sistemi e, bilinen aslında bütün işletim sistemleri üzerinde çalışmakta. Tabii Windows X P ve üzeri veya Linux işletim sistemleri üzerinde. E, temel olarak üç parçadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi MySQL Database ki MySQL'in Oracle'a geçmesiyle beraber DrayTek'te MariaDB kullanmaya başladı. İkinci hoca, e, olarak Java e, Development versiyonunu kullanıyor. Üçüncü olarak da A C S'in kendisi var. A C S'i yönetmek için kullanacağınız bir P C'de de herhangi bir Internet Explorer, yani Explorer programının olması ama bir Internet Explorer programının olması gerekiyor. Ve Flash uygulamasının yüklenmiş olması gerekiyor. A C S basit anlamda üç temel adımda yükleniyor. Bunlardan ilki A C S S I yazılımının Java programının yüklenmesi. A C S S I, e, DrayTek tarafından ve diğer, e, dünya distribütörleri tarafından direkt olarak download'a sunulmuyor. A C S'i satın aldığınız zaman, e, bölgesel distribütörünüz, ki Türkiye için bu Simet bilgisayar oluyor. Bölgesel distribütörünüz size bir download linki veriyor ve buradan, e, A C S'i sisteminize download edebiliyorsunuz. A C S için <clears throat> çok fazla bir donanım gücüne aslında ihtiyaç yok. E, ama de A C S bir ile beş bin cihaz arasında yönetim yapabiliyor. Tabii beş bin cihaz gibi bir cihaz kapasitesini yönetmeye başladığınız zaman A C S sistemi için ciddi anlamda bir donanım, e, kapasitesi gerekiyor. Hemen yüklemelerimize devam edelim. Internet Explorer ve Mozilla için. Hemen MariaDB'yi yükleyelim. MariaDB, e, MySQL'in şu an için open source olarak devam eden versiyonu. Burada verdiğimiz, e, kullanıcı şifresi, root için vereceğimiz password önemli. Çünkü e, bu password'ü A C S yükledikten sonra e, daha sonra yapılacak olan güncelleme ve versiyon update'lerinde de kullanacağız. O yüzden kesinlikle bir yere not edilmesi gereken bir şifre. E, service name kesinlikle değiştirilmemeli. Eğer bilgisayarınızda daha önceden, e, aynı servis name'de bir şey varsa o servisi kaldırmanız gerekiyor. Bunun nedeni şu: A C S'in kurulum scriptleri MySQL adıyla servisi aramakta. Kullanılan port da, e, ve buffer size da değiştirilmesi iyi olur. Ne diyelim? Install edelim.
Tabi bu yüklemelerin hepsi bilgisayarınızın hızıyla doğru orantılı olacaktır. Ee, Java ve e, MySQL database'imizi sistemimize yükledikten sonra artık A C S'in kurulumuna geçebiliriz. İlk kurulum için Rebuild Database diyoruz. Çünkü hani tekrardan build etmesi gerekiyor. Fakat e, A C S'in iki adet versiyonu download edebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi upgrade versiyonu, bir tanesi ana versiyon. Ana versiyon aynı zamanda upgrade de yapabiliyor. E, fakat ilk yüklemede Rebuild Database. Eğer ki yüklü olan bir A C S'i upgrade edecekseniz upgrade database şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Ee, biz burada rebuild deyip ilk yükleme için gerekli olan işlemi yapacağız. Bizden MySQL database'imizinkini, e, database'imizin şifresini istemekte. Biraz önce MariaDB, e, D B'ye girdiğimiz şifreyi girdik. Memory ayarlarıyla oynamamanızda fayda var. E, çünkü tüm scriptler bunlara göre yazılmış durumda. Aslında A C S kurarken çok da yapacağınız bir şey yok. Daha çok next next şeklinde devam eden bir kurulum var. Fakat dikkat ederseniz e, A C S bazı portları kullanıyor. seksen ve dört yüz kırk üç gibi. Bunun anlamı da şu, bu bilgisayar üzerinde bu portları kullanan başka bir yazılım olmayacak. Çünkü bazı arkadaşlar e, I I S'in olduğu veya işte daha önce Apache kurmuş olan bir sistemi kurmaya çalışıyorlar. Veyahut TeamViewer bağlantısıyla bağlandığınız bir bilgisayara kurmaya çalıştığınızda yine sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü TeamViewer programı da e, dört yüz kırk üç portunu kullanmakta. O yüzden bu e, kurulum yapacağınız makinenin ya direkt başında olmanız ya da R D P gibi bir sistemle bağlanmanızı tavsiye ederiz. E, seksen ve dört yüz kırk üç kullanan herhangi bir e, program A C S Server'ın üzerinde olmaması lazım. Artı e, eğer firewall'unuzu açık tutmak istiyorsanız ops, e, <clears throat> eğer güvenlik duvarınızı açık tutmak istiyorsanız özel durumlar kısmından A C S e, exe'ye ya da e, seksen ve dört yüz kırk üç portlarına izin vermeniz gerekiyor ki biz burada hani, e, tamamen kapattık zaten. İleri diyelim. A C S database'imizi desktop icon diyelim. Install diyelim.
A C S şu an itibariyle e, bizim verdiğimiz e, şifreyle beraber e, MarianDB'de bir e, T R sıfır altmış dokuz adı altında bir database oluşturup bu database'e de e, gerekli tabloların girişini yapmakta. Eğer kurulumda herhangi bir sorun çıkmazsa zaten bu uyarıyı alacaksınız. <clears throat> Devam etmek için bir tuşa basın ve finish deyin. A C S şu an sistemimize kuruldu. Fakat A C S'in kurulmasının ardından tabii şu an çalışır durumda zaten A C S. Hemen şöyle yapalım. Bir Internet Explorer açalım. Ee, kuruluma izin ver, devam et diyelim. Firefox yeniden başlat. Tabii Java add-on'unu e, bilgisayarınızdaki e, Explorer'larda yüklediği için, Internet Explorer'larınıza da yüklediği için böyle bir durum var. A C S'e ulaşmak şu şekilde: localhost şeklinde işlem yapabilirsiniz. Yerel ulaşımlarda bilgisayarınızın I P'sini girebilirsiniz ki burada yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş yüz ikidir. Hemen şuradan gelelim. yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş yüz iki şeklinde ulaşalım. Eğer ki internet üzerinden ulaşacaksanız modeminizden seksen ve kırk üç portlarını A C S sistemine NAT'lamanız gerekiyor. A C S ilk açıldığı anda sizden ilk önce bir registration isteyecektir. Bu nedenle A C S sisteminizin internete çıkabiliyor olması lazım. A C S'in default kullanıcı adı root, default şifresi admin bir iki üçtür. Ve doğrulama kodumuzu gelelim. Yozgat Fatsa beş X şeklinde. A C S'in birkaç dil desteği de bulunmaktadır aynı zamanda. Login diyelim. Tabii A C S şu an için bizden bir e, lisans doğrulaması isteyecek. otuz gün boyunca A C S'i ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Yani projelerinizde aslında A C S'i yükleyip otuz günlük sürecek bir projede e, A C S'te tüm işlemlerinizi yapıp daha sonra sistemden kaldırabiliyorsunuz. Username kısmına hemen şöyle, eğer bir MyVigor Portal e, şifreniz yoksa Create New Account kısmından bir tane oluşturabilirsiniz. Biz login diyelim.
Hemen şu sağ üst köşeden add diyelim. Ve şuraya şöyle yazalım. Ee, Simet demo kurulum diyelim. Cable, A D S L, V D S L ve fiber kullanıyoruz diyelim. Tabi buradaki doldurduğunuz formlar tamamen DrayTek'in size daha iyi hizmet edebilmesi ve o yöndeki cihazlarını daha fazla geliştirmesi için gerekli. O yüzden e, burada olabildiğince doğru şu, e, cevaplar vermek DrayTek'in size daha iyi hizmet etmesini sağlayacaktır. A C S sistemimiz Simos, okey. Şimdi otuz günlük demoyu aktif edelim. Trial diyelim. Kabul edip next diyelim. Register edelim. Okey. Şu an için A C S'imiz artık register edilmiş durumda ve e, içine girilebilir ve konfigürasyonları yapılabilir ya da cihazlar eklenebilir durumdadır. E, bundan sonra alacağınız lisansı uzatma lisansı olabilir ya da yeni e, node lisansı olabilir. E, daha önce söylediğim gibi bir ile beş bin e, cihaz arasında yönetim gücüne sahip olan bir cihaz. Ki hani buradaki rakam gerçekten e, çok önemli. beş bin tane cihazı yönetebilmek, bu cihazların hepsine birden e, merkezi kontrolü sağlayabilmek gerçekten zor. Yani A C S e, T R sıfır altmış dokuz yapısıyla beraber çalışıyor. Fakat piyasadaki standart işte Access Point controller'lara göre çok çok farklı ve çok çok daha güçlü bir altyapıya sahip. Aynı zamanda birçok özelliği de var. Bunların içerisinde Syslog Server, e, yedekleme server vesaire gibi sistemleri de içinde barındırıyor. A C S'in birçok e, tabi ayarı var. Bunlarla ilgili bu videoda bir şeyden bahsetmeyeceğiz. Daha sonraki e, videolarımızda yine A C S'e ara ara değineceğiz. Şu an için A C S'imiz kurulmuş, tamamlamış durumda. <clears throat> A C S kısmında e, unutulmaması gereken bir şey daha var. A C S çift taraflı konfigürasyon gerektiren bir sistem. Yani e, DrayTek cihazınızda da A C S'e e, entegre olması için bir giriş yapmanız gerekiyor. Şöyle yapalım hemen. Bir DrayTek cihazı açalım. yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş bir seksen seksen diyelim. Kullanıcı adımız admin. Şifremizi girelim. Off diyelim. System Maintenance T R sıfır altmış dokuz. Tabi burada bize A C S server'ımızın e, nerede olduğunu söylüyor. Biz LAN V P N seçelim ki bu bizim normal gateway cihazımızdır. A C S'e eklemek için şu şekilde bir bölüm var. Install Vigor A C S. Oops. Quick Start Guide. A C S bize şu şekilde bir link vermekte. Ve burada bahsettiği şu kısma Şu bölüme A C S server'ınızın I P'sini gireceksiniz. Daha önce A C S server'ımız için ne demiştik? Yerel ağdaki cihazlar için, e, bilgisayarınızın I P'si. E, dışarıda ise cihazlarınız ki uzak cihazları da yönetiyor olabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor o zaman? Modeminizden atlayacaksınız ve modeminizin dış I P'sini vereceksiniz. Şöyle hemen şurayı kopyalayalım. Kopyala diyelim. Ve şurada default kullanıcı adı şifrelerini vermekte. Hemen şöyle gelelim. Sunucumuzun I P'sine bakalım. yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş yüz iki. Şu kısmı kaldıralım. yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş yüz on iki. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam yüz iki şeklindeymiş. yüz iki diyelim. Default kullanıcı da A C S, default şifre, ops pardon, yüz yetmiş iki on altı iki yüz elli beş yüz iki diyelim. A C S ve password. Ee, şifremiz de şu şekilde yine password şeklinde yazılmakta. İngilizce direkt şifre yazıyoruz. Nerede bu cihazımız? LAN V P N kısmında. Ee, C P A Client kısmımız şu şekilde A C S'i proxy olarak kullanabiliyorsunuz. Yani uzaktaki cihaza eğer daha sonra hani kullanıcı adı, şifresi vesaire veya portu neydi gibi şeyleri hatırlamak iste-, yani hatırlamakla uğraşmak istemiyorsanız C P A Client Enable yaparsanız A D S üzerinden ne yapabilirsiniz? Proxy aracılığıyla direkt buraya ulaşabilirsiniz. Periodic Information Setting şu, <clears throat> cihaz kendi durumu hakkında A C S'e bilgi veriyor. Bunu büyük, e, yapılarda bu değeri düşürmek sorunlara ya da band genişliğinin fazla derecede tüketilmesine neden olabilir. Tabii biz, e, şu an yerelde tek bir cihaz deniyoruz. O yüzden hani otuz gibi bir değer verelim. Hem hızlı bir şekilde A D S, e, A C S sistemimize ekleyelim. Hem de cihazda yapacağımız ayarları görelim. Okey dedik. Şimdi A C S'imizin arayüzüne geldiğimizde hemen şurada gördüğünüz gibi DrayTek cihazımız ne yaptı? Kendisini ekledi. Biz de DrayTek cihazımızı hemen bir saniye bekleteceğim. Şurada başka bir linki tıklayalım. Tekrar network'ümüze gelelim ve şurada plus tuşuna basarak DrayTek'i ekledik. Neyse mesela Ertan Ev diyelim. Ee, dokuz yüz on, dokuz yüz on bir diyelim te-, telefon içinde. Tabii A C S'te farklı networkler oluşturabilirsiniz. Yani Ankara network'ü, İzmir network'ü vesaire gibi networkler oluşturabilirsiniz. Cihazınızın adını değiştirebilirsiniz. En son serial numarası. Şuraya şey işi yapalım. Şu kısmı silelim. Ertan Ev diyelim ve apply diyelim.
Cihazımız buradaki network'e etkilenmiş durumda. Artık cihazımızla ilgili tüm ayarlarımızı ne yapabiliriz? A C S'imiz üzerinden devam ettirebiliriz. Burada proxy kısmından da direkt olarak cihazımıza girişleri sağlayacaktır. Tabi LAN'da olduğu için e, LAN I P'si üzerinden gitmemiz gerekiyor. E, A C S'te unutulmaması gereken bir durum daha var. A C S birçok şeyi e, destekleyen program. Fakat client'ınızın firmware'inde buna uygun olması gerekiyor. Eğer client'ınızın e, firmware'i A C S sistemindeki özellikleri desteklemiyorsa bu sorun olabilir. A C S toplu halde firmware e, upgrade etmeye de, e, desteklese de <clears throat> cihazlarınızın ilk kurulumda firmware'lerini en son versiyona getirmeyi lütfen unutmayınız.